Linings, trying to get my money piling. I don't want dark days, I need for my class to have silver linings. Do you gas like propane in this old range, my road is driving.
Aradı sordu kanalı, dedim sikeyim ananı. Bizimki gelir pahalı, sessiz bekle sıranı. Yeah yeah, kana boya suratı. Yeah yeah, derin İstanbul suları.
Kafaları kırık arabana binip gaza bas yeah. Otobanda polizay, ona da makas yeah. Kırmızı tofaş bas, yüzümüzde maske. Hızlı bu gece üstümdeki Adidas yeah.
Adını bilmediğim bad bitchlerle kuru girişinde eşya bekle. Trafik bizde çok hızlı, KK Aliya gang olduk bir çete. Yazdım bir reçete, lirik koku kanlı bir peçete. Duman kimde? Tozu kattım dumana, ellerim kan içinde. Sahne bizde, oturup izle. Çalıştım arı gibi fıs fıs gizle. Suratını kameradan etiketi gizle. Taktım 3'ten 2'ye, vitesi geldim evine. Mikrofon değil başka bir şey verdim senin eline. Hayırdır ne oldu, piyasa bir anda döndü deliye. İnternasyonel şeklimiz başka bir seviye.
Push push, severim kuş. Mermilerle duş. We find you dead bush. Push push, olsa da yolum yokuş. Şarjörüm dolu babuş, yanına değiş tokuş.
Tüm gözler üstümde geceden sabaha. Korktunuz tabii ki sarıldın silaha. Vazgeçmem şehrimden 35 plaka. Elimde katana, manitam kitana. Moruk evde yok, uzanıyoruz E30'la. Yol yok, sıkıntı yok, mücadele kapelerle.
Yeah. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masama, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellen. Ellem gullem, edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor bulbane. O değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta sana şok, anla anla. Rapleri sal, yok burada bal. 1000 tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo.
Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo. Sakinleş kardeş, getoma gel yaklaş. Bak bir hele saf kaç, ölüm vakti kaç kaç. Gelmiş yaş baş, harbi adam şaşmaz. Kaçmaz saç baş, yere oldun paspas. Şimşek yıldırım sen kalk diyen ben soykırım. Saldırın kol kırın, saydırıp ve yol kırın. Şarjörleri doldurun, yaşamaktan yorgunum. Maske yüzü saklar çünkü yoktur oturum. Piyasanız osuruk, parayı bul koşturup. Rapim harbi coştu mu siker geçer dostunu. İsmim Diablo, Belgrad Milano, Bagdat Chicago, sert bir piyano. Dost ve düşman belli oldu yanımız. Yılan çok Massaka, ölecek mi sandınız? Oyunları biz oynarız, tertibim kasten. Massaka Diablo, yüzümle bir oldu maskem. Rapleri sal, yok burada bal. 1000 tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.